Değerli arkadaşlar, biliyorsunuz Türkiye olarak nedenini tam anlayamadığımız bir süreç yaşıyoruz. Bu süreç Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda yeni dönem açılış toplantısında tarihte ilk defa Demlilerle bir temas kurmasıyla başlayan, daha sonra Abdullah Öcalan gelsin, demin e, grup toplantısında konuşsun, silah bıraktıklarını açıklasın açıklamasıyla zirve yapan ve devamında da gerçekten Şubat ayında İmralı'daki şahsın, evet artık değişim çağındayız, yirmi birinci yüzyılda yirminci yüzyılın olaylarıyla devam etmemiz mümkün değil, kendimizi feshedelim, silahı da bırakalım, siyasi bir mücadeleye girelim demesiyle de yeni bir döneme giren bir süreç yaşıyoruz. Ama bu süreç söylenildiği gibi yaşanmıyor. Bir defa sonuç itibariyle, sonuç vermesi <laughs> itibariyle bizim dışımızda her yerde son derece pozitif bir sonuç vermiş durumda. Barzani ile P K K'nın anlaşması, onlara herkesin katılması, Amerikan-İsrail İttifakı'nın talepleri doğrultusunda Kamışlı'da yapılan büyük konferans, o konferansta özerklik, otonom yönetim çağrıları falan filan. Hani biz kendi içimizde bir şey yapacaktık derken bir bakıyoruz ki oho, atı alan Üsküdar'ı geçmiş durumda. Nitekim o konferanstan sonra benim şöyle gördüğüm kadarıyla M H P Genel Başkanı pişmiş aşa su katmaktır, bu ne rezalettir falan demiş. Hangi pişmiş aş? Pişi, aşı kim pişirdi? Hangi malzemeyle pişti? Pişmiş aşa kim su katıyor? Gibi bir sürü soru işareti var. Polemiğe girmek istemiyorum ama bu konudaki aşırı ketumluk, sıfır şeffaflık ve sürekli olarak Suriye'nin kuzeydoğusunda Amerika ve Fransa'nın desteğinde İsrail'in güvenliği için bir P K K devletinin kuruluyor olmasından da herkes gibi ben de rahatsızım. Bunu o yüzden İmralı çıkmazı olarak değerlendiriyorum. İmralı süreci değil, İmralı çıkmazı. Çünkü bir yere girdik, herkes almış başını gidiyor, bir tek biz gidemiyoruz. Bakın, P K K Yürütme Komitesi Öcalan'ın durumu ve yeni sürece ilişkin bir açıklama yapmış. bir Mayıs nedeniyle.
Onların ifadesiyle konu yazı söyleyeceğim ki hani daha in, şey bilgi olsun diye. Yoksa buradaki tanımlamalara katıldığım anlamına gelmiyor bu. Önder Apo'nun özgür yaşar ve çalışır koşullara kavuşarak herkesin dört gözle beklediği parti kongresini yönetir hale gelmesini diliyoruz diyor. Ya bu bir şantaj. Yani ortaya bir laf atılmış. Abdullah Öcalan demiş ki silahı bırakın. Kendinizi feshedin. Bunun için de bir kongre toplayın. E tamam, toplayın kongreyi. E bak Türkiye Amerika'ya araya girdi. P K K, Y P G unsurlarıyla yani Mazlum Abdi ile ateşkes imzaladı. Adam bunu kendi söylüyor. Size de bir kıyak yaparlardı. Toplayın. Hayır. Ne istiyorlar? Çıkacak oradan. Kongre yönetecek. Bu yani kendi ifadeleriyle e, APO özgürleşmeden yürümeyecek bir olay haline geldi. E şimdi bilmiyorum, Sayın Bahçeli bu konulara muttalidir mutlaka. Bin yılın siyasetçisi ve yani biliyordur yani ne, neyin karşılığında ne yapılacağını <laughs> falan diye düşünmekteyiz. Öyle olmasını. Ee, diyor ki barış ve demokratik toplum çağrısını tamamen sahiplendik. Ve A K P iktidarının oyalamalarına ve askeri saldırılarına rağmen bu açıklamalarda ifade ettiğimiz karar ve tutumu sürdürüyoruz. Çözmeye çalıştığımız sorunların zorluğunu bildiğimiz için acele etmemeye ve süreci bozan taraf olmamaya çalışıyoruz. Yani bizim acelemiz yok. Rahatız. Herkes birbirine girmiş vaziyette zaten. Bu süreci başlatanlar düşünsün. Ben koşmaya niyetim yok. Sakin sakin gelece gelmenizi bekliyoruz diyorlar. Bu anlama geliyor zaten. Ee, Öcalan'ın çağrısı devlet ya da iktidarın bize bir şeyler vermesini bekleme çağrısı değildir diyor. Ee, tersine toplumu özgürlük ve demokrasi bilinciyle eğitme, örgütleme ve demokratik eylemli kılma çağrısıdır. Barış da bununla kazanılır falan diyor. Böyle. Bu bir başka bir ya, ya hal almış vaziyette. Büyük bir olasılıkla ana siyaset kamuoyu yoklamaları yapıyor. Büyük bir olasılıkla güvenilir kamuoyu yoklamaları yapıyor. Türk toplumunun APO'nun özgürleşmesine dönük muhtemel tepkilerini ölçüyor ve bir türlü hareket edemiyor. Yani benim tanıdığım Türk toplumu başka farklı bir yerde şey yaparak. Milli Savunma Bakanlığı Tuğamiral Zeki Aktürk haftalık basın toplantısında Milli Savunma Bakanlığı kaynaklarının görüşlerini ifade etmiş. Bakanlıkta düzenlenen basın bilgilendirme toplantısının ardından sorular yanıtlanmış.
Suriye ve e, özellikle Kuzeydoğu Suriye'deki son duruma ilişkin soru üzerine Suriye'nin toprak bütünlüğü ve siyasi birliğinin Türkiye için temel bir öncelik olduğunu belirtmiş ve Suriye'nin toprak bütünlüğünün parçalanmasına ve hangi kisveyle olursa olsun üniter yapısının bozulmasına rıza gösteremeyiz. Net bir biçimde vurgulamak gerekir ki özerk bölge veya ademi merkeziyetçi söylem veya faaliyetleri Suriye yeni yönetiminin karşı olduğu gibi biz de karşıyız. Tişrin Barajı'nın kontrolüne ilişkin olarak da barajın devredilmesine ilişkin hususlar Suriye Geçici Hükümeti Savunma Bakanlığı ve bölgesel aktörlerle koordine edilmekte ve gerekli görüşmeler yapılmaktadır diyor. Şimdi bu beklediğimiz bir açıklama. Efendim Suriye bölünsün diyecek hali yok koskoca Milli Savunma Bakanlığı'nın ama bu açıklama bir finali getirmez. Yani sonuç itibariyle orada kararlı olarak arkasına küresel güçleri almış bir hareket yukarıdan aşağıya emir komuta zincirinde yetmiş bin kişilik personeliyle bir ordu kimliğiyle duruyor. Nitekim askerlerin bu milli savunmanın yani askerlerin bu hassasiyetine karşılık Cevdet Yılmaz da aynı konuyla ilgili bir soru üzerine şöyle demiş. Aynı zamanda tüm etnik unsurlar, mezhepleri, dinleri kapsayan bir yönetim çalışmalarını arzu ediyoruz. Türkiye'nin durumu çok açık bir no- bu noktada. Hem Dışişleri Bakanımız hem Cumhurbaşkanımız her düzeyde bu ifade ediliyor. İstikrarlı bir süreç istiyoruz. Herkesin eşit vatandaşlık içinde, huzur içinde yaşadığı bir Suriye istiyoruz. Evet. Bir takım dış odakların Suriye'yi bölmeye, parçalamaya veya iç çekişmeler oluşturup Suriye'nin istikrarını bozmaya dönük çabalarını tasvip etmiyoruz. Suriye'nin kendi içinde merkezi bir idare var artık. Kendi içlerinde güzelce müzakere süreciyle yeni anayasayı şekillendirdiklerinde bu tartışmalar da geride kalmış olur. Yani topu Yılmaz doğrudan Ahmet El-Şara'ya atıyor. Diyor ki top sende Ahmet. Sen madem o ülkeyi yönetiyorsun, bu sorunların da altından kalkacak olan sensin. Ahmet'in öyle bir gücü yok Sayın Cevdet Yılmaz. Ahmet El-Şara'nın öyle bir gücü yok. Unutun. Eğer siz topu gerçekten iyi niyetle Ahmet El-Şara'nın ceza sahasına sokuyorsanız yok, olmaz. Çünkü öyle bir ordusu yok, öyle bir siyasi gücü yok, öyle bir ekonomik gücü hiç yok.
Neresiyle uğraşacak Ahmet Eşşara? Memleket Dürzilerin tarafından kopmuş gidiyor. Yani bence top orta sahada dolanıyor şu anda. Birileri bir şeyler yaptı, bir süreç başlattı. Süreç başka yerlere <laughs> doğru gidince birilerinin bir şeyi üstlenmesi lazım. Bakacağız, göreceğiz. Hoşça kalın.